Çok bekleme daha çok şey olur.
Hadi.
Ay.
Dik dik gitsin.
e.
Ağızda tadı bile gitmedi.
Oha anne içmem yürü git ya.
Aç ağzını.
Ya yürü git ya.
Ulan.
Ben istemiyorum ya.
Ya anne bana hile yapıyor.
Sen de sen de.
Bu da böyle atıyor, böyle atıyor. Bana ne? O da yakından atıyor.
Evet çocuklar bugün ne çekiyoruz?
Bunu atarsam challenge oynayacağız.
Oo, bakalım hadi kimler atabilecek? Neler yapacağız arkadaşlar?
Evet oyunu anlatayım mı hemen?
Anlat bakalım.
Şimdi mesela ben e, bu sıra bende ya atacağım.
Evet.
Diyorum ki bunu atarsam Zeynep bir şey yapacak. Şunu şunu yapacak.
Tamam.
Atamazsam sıra Hiranur'a geçiyor. Hiranur atarsa ikimiz de yapacağız. Zeynep'le birlikte ikimiz de yapacağız.
Neler yapacaklar arkadaşlar?
İşte Zeynep atarsa ben bir şey yapacağım. Tamam mı?
İyi hadi yapın bakalım.
Başlayayım mı? Ama
Merak ediyorum.
Hadi başlayalım.
videoya geçmeden önce like atmayı
Abone olmayı,
Bildirimleri açmaya.
yorum atmayı sizleri çok seviyoruz.
unutmuyoruz. O zaman videoya geçelim.
Hadi bakalım.
Hadi şimdi bunu atarsam yakın mı?
Çok yak- yakın mı oldu? Yakın mı?
Tireyim biraz.
Atabilirsin ha.
Hayır yeter.
Abim daha yakın. Ben uzaktayım.
Tam biraz böyle kayıyorum.
Evet evet. Ha, benim.
Oo.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Ee, bunu atarsam
Hı.
Bana bak ya düşünüyor ne yap-
Zeynep bana para versin.
ya Zeynep bir çay kaşığı sirke içsin.
Ya abi sirkeden bıktım.
Oo.
Yemin ediyorum her videoda sirke var ya.
Ben onun videosunda sirke içtim ya. İntikamımı almam lazım.
Hiç. Ha.
Kusacağım artık.
Allah inşallah inşallah atarım ya Rabbim.
İnşallah atamazsın. Azıcık daha direkt mi?
Ay.
Bir, iki, üç.
Atarsın.
Hadi bakalım.
Ay atamadım.
Aa, atamadı.
Sen bittin arkadaş.
Tamam.
O sirkeyi içene kadar
Yırttın Zeynep sirkeden.
Evet.
Bana
Ha.
para verecek.
Tamam.
Oo, Hiranur para istiyor.
para istiyor.
Aa!
Deviriliyordu.
Hiçbir şey kazanamıyorlar, kaybedemiyorlar.
Evet.
Hadi bakalım.
İnşallah sirke içersin abi.
Isınacağız ısınacağız.
Atayım şunu bir sirke içsen.
Sirke mi içeceğim?
<laughs> Hayır sirke.
Aa!
Lan böyle ne yaptın?
Niye böyle attım?
Bilmiyorum ki batır batır yapacağız şimdi.
Hadi bakalım.
Hmm, şimdi ne şey yapsam?
Ne istiyorsun?
Tamam 200 lira.
Oo.
Tamam mı?
Oo, acaba 200 lirası var mı?
Sor bakayım.
Sor bakayım.
Ya vardır. Onu babamdan alırsın.
Yok.
Dün harcadı biraz ama.
Babamdan abim yeni isteyeceğim.
Tamam atıyorum.
Hadi bakalım.
Abi atamıyorum.
200 liran cebinde kaldı Zeynep.
Atıyorlar.
Yine gideyim de babamdan 200 lira isteyeyim benim olsun.
<laughs> Hadi.
20 tane mekik çekin.
Oo mekik.
Şınav da bari.
Şuna hangisi mekik hangisi ben katılıyorum.
Şınav böyle böyle.
Tamam.
Tamam şunu açacaksın.
Tamam evet.
Şuna.
Şuna daha zor ya.
Şınav daha zor olduğu için dedim. Kolay olmaz.
Hadi.
Aa!
Giriyordu.
Ekrandan ama girmiyor.
Az daha giriyordu. Acaba bardağı plastik getirmişsin ondan böyle oluyor.
Cam mı getir?
Cam niye getirmedi?
Ya düşerse?
Bilmem.
Bilmem yapsak mı?
E, Bu düşüyor işte. Git cam getir yürü.
Hadi getireyim.
Hadi.
Koş git getir.
Hadi bakalım.
Ben atabilirsem abim 15 tane squat.
At bakalım. Tamam basit basit bu basit.
Oo. Hadi bakalım.
Oh atamadı.
Ay, hiçbir şey yaptıramayacaksınız herhalde bugün.
Galiba kimse atamıyor.
Ama böyle yapma böyle.
Biraz yakına mı alsak?
Bence de biraz yakın alın bari zor olmuş.
Çok zor.
Zeynep iyice uz geriye verdirdi.
Evet.
Sirkeyi duyunca bir kork.
Harbiden sizi
Ay ne olacak bir kadın sirke altı üstü.
bunu atarsanız benim sirke içiyorsunuz.
Ya niye hatırlatıyorsun?
Aklıma geldi.
Hadi bakalım. <gasps> Yakına da alınca girmedi.
Vallahi atamıyoruz ya.
Oh. Şimdi ben belki atacağım biraz sonra.
A few moments later.
Hadi bakalım Hiranur.
Allah Allah.
Düşüneyim, düşüneyim.
Ne düşündün?
Hmm.
Tekrar üzerinde dur. Durun.
Ne kadar duracak?
Ne?
Bir dakika.
Oo.
Oha.
12 dakika. <laughs> Bir, bir, bir dakika.
Sen bir dakika dururuz hadi. Ha.
Hadi bakalım. Oo, böyle bitecek herhalde.
Galiba.
Abim şınav çeksin 15 tane.
Hadi. Oo. <laughs> Hadi bakalım Enes'ciğim.
15 şınav.
Seni piste alalım.
Oğlum bugün de spor yapmıştım yorgunum ya.
Ya her gün aynı şeyi söylüyor.
Zaten her gün gidiyorsun. Ne yapalım? Değil mi Zeynep?
Neyse hadi.
Evet.
Hadi. Hadi bakalım Enes'ciğim.
Kaç?
Hazır mısın?
10 tane mi?
15.
15'ti.
Allah'ım.
15. Hadi çek bakalım.
Abi nasıl çekeceğim ya?
Bir tane bile çekemiyormuş.
Ben de.
Hiranur da Hiranur öyle mi çekiliyor? Bak abine bak bak.
Ee,
Bak bak çekil kız.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Alamıyorum. 7, 8, 9, 10. <laughs> On da yıkıldı Zeynep.
Ee ceza almayacak mı? Böyle mi?
Ya yürü git 5 tane daha çekeceğim 15 olacak işte.
Ha tamam 5 tane daha çekecekmiş.
İyi tamam çek çek sen çek.
Ha. Çocuk bugün ağırlık kaldıra kaldıra perti çıktı ne yapsın? Değil mi?
Vallahi geldim
Beni alakadar etmiyor.
Hadi.
Geldim bir de kendimi kaldırıyorum.
Yani.
Ay 5 tane mi kaldı?
Beş tane kaldı.
Yürü. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa.
Finish. Neyse sen bunları bunları çalış çocuğum askere gidince yaparsın.
Lan buraya.
Hadi kalk bakalım. Zeynep Enes'i yordun.
Bravo bana.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Oo.
Ne yaptırsam?
Ne yaptırsan kime yaptıracaksın?
Bana yaptırıyor.
Zeynep'e.
Ne yaptırsan acaba? Şu spor aletinden görürsün o da bayağı zorluyor.
Düşünüyor.
Ya o zorlamıyor ya.
Uzun sürüyor sadece.
Acı sos.
Ha, acı sos yesin.
Bir tatlı kaşığı acı sos.
Ah, bugün ya bir şey yiyeceğiz herhalde.
Hadi bakalım at.
Atıyorum. Bismillah.
Atama, atama.
Buradan, buradan.
Bam!
Oh yeah.
Ya işte bak bardakta keramet.
Hemen hemen kapı getiriyor.
Atar atmaz devriliyor öbürü.
Bir çay kaşığı, bir çay kaşığı daha.
Ha, Neyse Hiranur alsın gelsin bakalım.
Tamam hadi.
Bıktım.
Hadi bakalım Zeynepçiğim.
Oo.
Of! Sirke sirke dediniz. Acı sosa geçti. Şöyle ben e, salla salla gelmiyor ondan.
Onu ben
Sirke daha almasın ya. Tadı aykırı.
Tırsın.
Bana içtin acı sosu sirkeye gelince.
Tırsın be Enes.
Abi oha.
Tamam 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 yeter o bayağı acı zehir gibi.
Tamam tamam hadi.
Bence de iyi.
O kadar da değil be.
İyi.
gereken onu kesin yolladım abla.
O kadar da değil kendi.
Gerçekten bu arada yolladım.
Ya niye yalıyorsun zaten hastasın. Kusacak şimdi. Ay. Öyle olur ne fenasın ya.
Hangisini?
Neyse o da senin kardeşin bir şey olmaz.
Yanıyorum. Ya yeter ya ağlayacağım bak şimdi doğru.
Şu acı sosu al oradan hadi. Atın bakalım. Ay.
Al hadi bir Ben
Hiranur sen mi atacaksın?
Bir daha benden su iste içine tükürüp getirmezsem adım Zeynep.
şunu
Şimdi ben de onu düşünüyordum.
Ya
Bazen su getirince de güvenemiyoruz ona tükürdü mü diye.
Ruhum bile duymayacak Hiranur.
Hadi. Ne yaptıracaksın?
Abim bana 200 lira versin.
Ulan bu para göz ya.
Oo. Parayı çok seviyor.
Para başka bir şeyse ya.
Ya hayır.
Parası yok.
Oh.
Aa atamadın.
Tamam oh.
Ya 200 lira istersen öyle olur işte.
Abim bir çay kaşığı sirke içti.
Ya abi sirke içmeyeyim sirke.
Bir çay kaşığı. İç iç. Aa!
Hayır ya sirke yok.
Bu sefer ben getiririm. Tamam git.
Ben...
Ya o Zeynep git o 100 yıllık olan sirkeyi getir.
Sirke yok ya.
Pek de inanmıyorum 100 yıllık olduğuna da.
Ay, o da çok kötü.
Ya sirke istem valla kusarım.
Sen ondan içmiştin.
Ya onu ben su bari suyla içeyim Zeynep.
Suyla karıştır.
Anne ya istemiyorum istemiyorum.
<laughs> Allah neyse. Aa başın duvarlara vur.
Ya bak zaten çok yedim vallahi kusarım ya.
Abi.
Zeynep istemiyorum ya.
Ben ne yapayım?
Ya bana ne anne acı sosu içirdi. Bir de Hiranur'un yanında kaşıkla acı sos içti.
Lan acısana lan.
Senin, ya! Senin miden sos içeceksin.
Ya mide bulandırıyor gerçekten.
Ay ben kaçıyorum.
Allah Allah. Zeynep'e ne canım bir de senin Allah.
Bana içtiriyordu artık.
Otur lan oraya.
Zeynep ne yapsın?
Ya
Tükürüklü şey yedi.
Ya hatırla
ya onu, onu yerim daha iyi ya.
Hiranur tükürsene onu yiyecekmiş.
Bunu nasıl dökeceğim?
Ay.
Ya of bıktım ya. Zeynep doldurma bir de istersen.
Ay yeter.
Oha anne içmem yürü git ya.
Aç ağzını.
Ya yürü git ya.
Ulan.
Dökülür vallahi.
Aa, elini altına koy.
Anne bu ne ya? Hayır hayır.
Elini altına koy.
Olmaz.
Halıya dökülürse oyarım hadi.
Olmaz olmaz.
Heh.
Ya çok kötü kokuyor.
Ya hadi ya.
Olmaz bana ya.
Çabuk ya. Şimdi, <laughs> Şimdi eli yutmuştun.
Anne tamam vallahi kusarım. Tamam ya.
Tamam git banyoya kus.
Ya hadi.
Hayır ya olmaz anne.
Ya bıktım ya.
Ya kolum ağrıdı hadi.
İç artık. 10 dakika seni bekleyin bir ya.
Ya olmaz vallahi vallahi git şunu mutfağa götür.
Hadi.
Zeynep kaşığı yaklaştırsana
Hadi.
Ya ay kokuyor yemin ederim kokuyor.
çocuğun.
Ya yürü git ya.
Aa!
Git ya oğlum.
Ne oluyor içmeyince? Su getir ha, su getir daha.
Ya dök dök.
Tamam ona dök, ona dök Zeynep.
Ya yok tamam dök onu.
Hayır iç.
Ya dök şuna içerim.
Kız döksene.
İçeceksin.
O da inatçı, o da inatçı.
Daha çok dökerim oğlum.
Ya yürü git ya.
Ya bıktım ya. Bir kaşık da kaldı. Hadi iç.
Ay.
Normalde de içiyorsun abi hadi.
Allah ben ben niye buna sirke hatırlattım ya? Oğlum.
Ya sen kaçındın.
Kibrit acı sos.
Tük-
Daha güzel oğlum bak vallahi daha güzel.
Hayır daha kötü ya. İç artık.
Ya var ya onun içine tükürsün böyle onu içerim daha iyi.
Allah. Arkadaşlar ben abim hep tüm videolarda böyle mızıkçılık yapıp en sonunda illaki içiyor. Şu çocuğa bir şey söyle.
Ya kes sesini içiyorum.
Hadi iç.
İçmiyor ya.
Ya elini çeksene göremiyorum.
Ya görmeyin bana ne kardeşim ben bunu.
Hadi abi. Bir, iki, üç.
Ya salak mı? Hadi iç artık ya.
Bir, iki, üç hadi.
Sanki zehir içiyor. Bu ne ya? Bir saat oldu alt üstü sirke sirke.
İçiyor içiyor içiyor.
Ha. <laughs> Kusma sakın oralara. Ha. Ha içtin işte. Ay ay. Kusma sakın yolarım. <laughs> Hadi bakalım Enes'ciğim at bakalım.
Atıyorum. Bu Zeynep'e iğrenç bir şey yaptırmam lazım.
Ay.
Yuh. Alt üstü bir sirke için abartma istersen.
Neyi? Bir saatte içti onu.
Kafanı klozete sokacaksın.
Ya yürü git abi. Beni burada dövsen yine sokmam kafamı kız.
15 saniye.
Ne diyor?
Hayır ya.
Ne diyor?
10 saniye.
Kafamı klozete sokacaksın ya. Ne diyor ya?
Ay neyse iğrenç. Ah başka bir şey seç.
Abartma istersen.
Ya bana ne?
Klozet nedir ya?
Ya sirke içtin altı üstü.
Ya hayır kafanı suya sokmayacaksın tabii ki.
Ya yürü git ya.
Şöyle
Hayır.
atıyorum kardeşim.
Hayır hayır vallahi yapmam ki.
Ha.
Oğlum biraz yaklaşacaksın sen.
Yapmayacağım ki.
Lan sokmayacak.
Yapmayacağım. Saçım uzun yapmayacağım.
Lan saçını topla.
Sıfıra vururum yapmayacağım.
Lan saçını topla.
Yapmayacağım. Abartma istiyorsan.
Ya başka bir şey bulsana.
Ya.
Kafamı suya tut. Sok.
Tamam.
Ay.
Tamam ben ne istiyorsun? Ne kadar saçımı yapmışım ya.
Ya ne?
Aa. Saçını bozalım.
Evet hadi al.
Ya buldum yüzünü boyayalım.
Evet.
Tamam tamam.
Ay.
Makyajım var.
Bir şey olmaz. Yüzünü boyayacağız dur. Bismillah.
Ay.
İnşallah tamam.
Allah kahretmesin be.
Ağla!
Ay yuttun Zeynep.
Sen bittin sen.
Hayat işte. Hadi.
Fikirleri bana verdi verdi atamadı.
Tuvalete sokmam kabul. Hadi at.
Ablamın saçını suya sokacağım.
Hadi.
Ya saçını suya sokmak nedir ya? Hayır.
Buradan, buradan at buradan. Çek onu şuradan atacağım.
At at.
Geri git Hiranur. Hayır suya sokmak yok. Düzgün bir şey.
Anne bana ne?
Zeynep sen de yaklaşıyorsun.
Acılı acılı Doritos yesin.
Saçını bozarım.
Aa olur olur.
Evet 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 evet.
Olur olur. Hadi.
Ha.
Su içmek de yasak.
Tamam hadi.
Hadi bak.
Hadi at.
Aa oğlum niye böyle düz yapıyorsun?
Tüm fikirleri verip verip atayım şimdi atayım da görün.
Zeynep bağlısın ha.
O, o gidiyor o kalemi seçiyor ha bilerek.
Uğurlu kalemi.
Fark ettim onu.
Ben de seçeceğim.
Ben de onu seçeceğim.
Ne yaptıysam abim kafasını suya sokacak.
Tamam hadi.
Nerede sokacak?
Hemen tamam dedi ya.
Razı.
Şeyde lavaboda.
Hadi bakalım.
Ha. Ha suyun altına sokacağım. Oğlum daha yeni duş aldım.
Ya yazık yazık suya sokmasın. Eliyle sen suda tut tut.
Gel.
Şöyle tut eline.
Ben tutarım.
Ben de yapacağım.
Gel.
Ay Enes. Hadi bakalım Enes'ciğim gözünü
Gözlerini çıkar.
Ne yapıyoruz?
çıkar. Hiranur seni soktu. Ay Zeynep seni soktu banyoya.
Hadi.
Hadi.
Ah, El kafanı.
Üstünü ıslatma bari.
Böyle dökeceksen üstün ıslanır. Islanmasını istiyorsan el kafana.
Değdim o.
İyi de hadi. Hiranur çek.
Oha oha.
Oo buz gibi su.
Dur dur.
Zeynep zaten hasta yeter Zeynep. Kız.
Biraz biraz.
Tamam yeter yeter.
Hiranur da kağıt havlu kopar Hiranur.
Aa bırak. Lan oğlum enseme döktün.
Kağıt havlu kopar.
Lan bırak yeter yeter.
Tamam tamam. Zeynep yeter diyorum buradan da anlamıyor.
Oh.
Kopardın mı?
Vallahi buradan oluyor.
Ver.
En son kafamı klozete sokmaya çalışıyordu beyefendi.
Kız bu ne yaptı? Tut şunu.
Daha iyi ki.
Tutsana çocuğu.
Daha iyi abart.
Anne.
Ha ver ver. Tamam ver ver.
Allah ne yaptı ya?
Oo.
Ha.
Sen göreceksin abla.
Dondurdu çocuğu.
Ya bu kız ne diyor? Bu kıza ben ne yaptım?
Bu Anne bu tür sadece ablamı attıracağım. Abim yapmayacak.
Ha.
İnşallah atamazsın da göreyim ben seni.
Zeynep de Zeynep de bağlı yani bir türlü gitmiyor.
Yaptırım.
Vallahi ya.
Atamayın da göreyim ben.
Tamam hadi. Gidelim.
Hadi bakalım gidelim.
Gözlüğüm sen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kim atıyor?
Gittiler benim aldığım attığım kalemi aldılar.
Ben atıyorum.
Ze
Kıskançtan kudurdular.
Gerçekten.
Zeynep sana bir şey yaptıramayınca hırs tuttu bunlar ikisinde.
Ya vallahi inşallah bir şey yapmam da böyle zor olurlar.
Saçını bozalım.
Yok yok sadece şey, ben biliyorum.
Hadi hadi at bakalım.
Çiğ yumurta içeceksin.
Ya yo yo anne içmem.
Evet.
Ee.
Ben de sirke içtim.
Ya anne aynı şey değil bu niye anlamak istemiyor ya?
Ya ay, sirke ise ondan iyiydi.
Evet.
Neyse acil Doritos yesin. Hadi hadi at bakalım.
On.
Oo. Ya siz bana sirke içirtiyorsunuz.
Üstünü içmek yasak.
Ya sirkeyle yumurta aynı şey mi?
O zaman sirke iç.
Ben yumurta içtim bir kere yemin ederim kustu böyle.
O zaman sirke iç.
Ay annem küçükken bize içirmeye çalışıyordu. Ben hiç içmiyordum da kardeşim içiyordu. Ay ö, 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 iğrenç.
Aa, İnşallah
Hadi hadi.
Sen yumurtayı kaybediyorsa sirke.
İnşallah atamazsın abi. İnşallah atamazsın. Az uzak tut.
Hayır.
İnşallah atamazsın.
Yine.
Yani.
Aa!
Aa yumurta Allah kahretmesin ya.
Ver anne o kalemi. Ver. Ben atarım.
İnşallah sen de atamazsın. İnşallah atamazsın.
Kolumu çarpma hile.
Uzak tut. Vallahi saymam.
Tamam at hadi yine.
Hadi.
Sirke mi?
Evet sirke.
Tamam hadi at.
İnşallah atamazsın.
Hem de su içmek yasak.
İnşallah atamazsın.
Adamı ya böyle tutuyor ya.
Ya sana ne?
Böyle tutuyorum.
Güzel işte.
Bana ne?
Allah. Oğlum aha. Bir saniye bir saniye böyle atıyor bak.
Aa atılmadı işte.
Anne. Ağlayacağım ya. Ya yürü git kızım ben seni istemiyorum.
Ya anne bana hile yapıyor.
Sen de sen de
Bu da böyle atıyor, böyle atıyor. Bana ne? O da yakından atıyor.
sen de elma
Ay yerim yapacağını senin ben. Ay ısırırım. Ay zeynep.
sen de elmasın.
Ben bunu getirdiği kaşıkla içmem.
Git kendi kaşını kendin getir yürü.
Sen de elmasın.
Zeynep başka bir sirke geldi bu sefer.
Hadi iç bakalım.
Oo.
Hadi.
Hmm, Elma sirkesi diyor.
Elma öbür, öbürü de üzümdü.
Güzel elma elma.
Bu da elma.
Ya bir kere sirke olması bir sorun anlıyor musun?
Bir şey olmaz hadi iç.
Abi de senin videonda susuz içmişti.
Kokusu bile çok...
Evet.
Bana ne?
Arkadaşlar kamera arkası da bir olaylar bir olaylar görmüyorsunuz.
Çıldırıyor bak böyle yapıyor.
Ya beni
Hayır.
İstersen burnunu kapat. Sen bilirsin. Sana bıraktım ne kadar
Zeynep'ciğim şöyle sehpaya doğru gel. Ha.
uzaklaş benden.
Oo.
O zaman-
Ya
Ya
Hadi.
çarpıyorsun dökülecek git.
çarpma İran'a bir rahat dur ya.
Allah Allah.
Ha.
Şu an aldığım keyfi.
Hadi.
Dök ya bu çok oldu.
Kız bir kadar sirke ya.
Bir gıdım bir şey ya.
Hadi la. Ya oha!
O
Sirke.
Anne ya bak.
kalmadı ki abi.
Ya şu kadar içiyor şu kadar şu kadar.
Sirkeyi koklattı böyle.
Ya su seninkini suyla karıştırdık çocuk.
Tamam iç hadi bir şey demiyorum.
Hiranur suya izin vermedi.
Niye kokuyorsun oğlum?
Zeynep arada su getirsin bari Deniz.
Ee!
Yok.
Lan damlayacak gene.
Hadi iç. Çok bekleme daha çok şey
Hadi.
Ay.
Dik dik git.
ee.
Ağızda tadı bile gitmedi. Bardağı kıracak şimdi düşürüp.
Ah, oh çok keyiflendim ya.
Hayır. Oh.
Ya.
Çak. <laughs> Hiranur fenasın ya.
Benim kardeşim benim ya.
Bir, bir hırslandılar ki ikisi birden Zeynep'e.
Oo, oldu geldi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Zeynep mi Hiranur mu Enes mi? Hadi götür onu.
Götüreyim.
Arkadaşlar bu videodan bir tane daha gelsin istiyorsanız tamı tamına
Like atın bir sürü.
20 bin like gelsin.
Gelsin. Hadi bakalım Zeynepciğim.
İntikam vakti.
İntikam vakti.
Ne yaptırsam? Yani bir tatlı kaşığı hardal mı yesen?
Hardal mı?
Hmm.
İyi.
Hardal.
Ee.
Biliyorum. At hadi.
Ben mi yere gelmiş olmuş? Dur biraz daha düşüneyim.
Oo.
Oo.
Ya hadi hadi at ya.
Tamam tamam.
Of.
Hadi bakalım.
Böyle yiyecektim orada hardal yok hatırladım şimdi.
Ha.
Olur.
Neyse hadi.
Karşı olur diyor ya.
Ya ne desin?
Oğlum köride ne var?
Oha!
Tatlı çay kaşığı kör körüm.
Lan anne! Anne!
Ha.
Atışını bana böyle attı ne oldu kendisi böyle attı bak. Atışını gösteriyorum. Böyle değil bak.
Neyse ben körümü getireyim.
Ya sen körünü getir de ye hadi.
Anne bak.
Bana
Kudurdu kudurdu.
Anne!
ben Zeynep'in yerinde olsam bana yoğurt yedirirdim ama geçti artık.
Ay Zeynep.
Anne bak.
Bir saat yoğurt yemekle uğraşırdık neyse.
Anne. Anne atışını gösteriyorum.
Ha.
Sen onu bile atamıyorsun. Defol git şuradan ya. Konuşuyor önce
Lan öyle attı
Ay.
Allah bize ne vermiş kapmış koy vermiş ya.
ama. Bak vallahi billahi öyle attı.
Tamam tamam gördüm gördüm.
Kartlarını istiyorum. Kartlarını istiyoruz.
Hadi bakalım Enes'ciğim.
Yiyorum.
Bayağı bir zor cezam var.
Hı, tatlı.
Tatlı.
Niye böyle bir şey istedin benden?
Ne bileyim ben aklıma bir şey gelmedi o yüzden.
Yoğurt fikri bayağı iyi.
İyi, yoğurdu yemezdi o.
Sus ya onu da 10 saat yedirmekle uğraşırdık bir de.
Ha.
Aynen aynen neyse.
O zaman bu videonun burada sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum atmayı,
Sizleri çok seviyoruz.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.